Bugün on dört Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi. Hoş geldiniz. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Şam'da H T Ş lideri Kolani ile beraber fotoğraf vermesi Tayyip Erdoğan'ın iç kamuoyu, hatta dünyaya yaptığı şovdur. Açıktan yıldırım hızıyla yapılan bu ziyaretle verilen mesaj, bundan böyle Suriye benden sorulur havasını basmak içindir. İlaveten Erdoğan bu şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Trump'a beni muhatap al, beni hemen ara demiştir. Bu yapılan iç kamuoyunda prim yapar ancak dünyadan ters tepecek çünkü böyle bir görüntüden ne Amerika ne İsrail hoşlanmaz. İki mağlup ülke Rusya ve İran da memnun olmaz. Hele hele Arap dünyası hiç haz etmez çünkü alayında Osmanlı kompleksi, Osmanlı ezikliği var. Aynı şekilde H T Ş'yi bile ilk günden zora sokar. Bundan sonra atacağı her adımda Türkiye ipoteği imajını dikkate alır ve ülkemizin çıkarlarıyla örtüşmeyen kararlar alır. Değerli izleyenlerim, sadece bu olay bile ülkemizi yönetenlerin önceliğinin Türkiye değil, kişisel siyasi hesapları olduğunu kanıtlıyor. Öyle zira ülkenin çıkarlarını düşünen atılacak her adımın sebep olacaklarını dikkate alır. Suriye'ye yapılan ziyaretse üzüm yemekten ziyade P R'a endeksliydi. M I altıyı biliyorsunuz. Son iki yüz elli yıldır dünyaya yön veren İngiliz İstihbarat Örgütü. Emin olun hala Orta Doğu'daki baş aktörlerden biri. Öyleyken faaliyetlerini çok sinsi yapar çünkü amacı kuru gürültü çıkarmak değil sonuç almak. Türkiye'yi yirmi iki yıldır yönetenlerin önceliği ise hep şovdur, hep hayale dayalı soyut algı inşasıdır. Bu arada Milli İstihbarat Başkanı İbrahim Kalın'ın Emevi Camii görüntülerinden sonra İstanbul Valiliği de dün fotoğraflı bir paylaşım yaptı. Ayasofya Camii'nden Emevi Camii'ne selam olsun dedi. Bakın, valilik Diyanet gibi inanç kurumu değil. Böyle bir mesajı niye versin? İlaveten hem Ayasofya hem Emevi camileri siyasi polemiklere malzeme yapılmış ve politize olmuştur. Bu itibarla MİT ve İstanbul Valiliği'nin bunu dikkate alması gerekmez mi? Bunun yorumu bütün devlet kurumlarının parti organı yapılmasıdır.
Tayyip Erdoğan'ın geçmişte parti devleti diye hücum ettiği yapının gerçeği aslında tam da budur. Erdoğan, Cumhuriyet'in ilk yıllarını parti devleti olarak eleştirirken hatırlayalım, ülkede o zaman tek bir parti vardı ve ona rağmen karşı çıkıyordu. Bugün ise ülkede yüz küsür parti olmasına karşın tek parti döneminin çok ötesinde sadakata dayalı parti devleti sistemi egemen. Göreve getirilenler Türk devletinden önce A K P'ye sadakatı esas alıyor zira başka türlü atanamıyorlar, yükselemiyorlar. Bunun adı da aslında şahsa dayalı örtülü Baas rejimidir. Evet, Suriye'de elli dokuz yıl Esad ailesine sadakat neydiyse bugün Türkiye'de Tayyip Erdoğan'a bağlılık da öyledir. Bu arada Erdoğan dün dedi ki Suriyelilerden Türkiye'de kalmak isteyenler olursa kalabilirler. Başımızın üstünde yerleri var. İşte bu açıklamayla da Beşar Esad'ın zulmü altındaydılar. Mecburen Türkiye'ye aldık. Palavrası çökmüş oldu. Öyle ya, artık Esad ve zulmü yok. Durum bu iken bu sahiplenme neden? Tayyip Erdoğan yekten kuralları çiğniyor, Suriyelilerin kalmasını istiyor zira yasa ve yönetmelikler açık. Suriyelilerin geri dönüşü zorunludur. Erdoğan'ın yaptığı açıklama doğal olarak "Ey Suriyeliler, geri dönmeyin, hepinize vatandaşlık vereceğiz" açıklaması gibi okunacak ve gitmeyi düşünenler de kalacaktır, gitmeyecektir. Bu şekilde bugüne kadar gizli olarak verilen vatandaşlık açıktan verilecek ki bunun yorumu demografik işgale devlet onayıdır. Tayyip Erdoğan'ın bu işgale bahanesi de yüz küsür sene önce Suriye toprakları bizimdi şeklinde oldu. Doğru, Osmanlı döneminde Bedevi diyarı, bütün Arap çölleri de bizimdi. O zaman alayına kapıları açalım ki aslında fiilen açılmış durumda. Görüyorsunuz, Erdoğan kendini İslam dünyasının manevi sorumlusu görüyor ve o şekilde davranıyor. Tabii asıl gerekçesi kalacak Suriyelilerin banko A K P seçmeni olmalarından. Süleyman Soylu'nun Tayyip Bey benim vatandaş yaptığım Suriyeliler sayesinde seçimi kazandı sözleri arşivde. Bugüne kadar vatandaş yapılanlara birkaç milyon yeni Suriyeli A K P seçmeni ilave edilirse iki bin yirmi sekiz seçiminde de büyük bir avantaj elde edilecek. Bu şekilde de ekonomik yıkımla kaybedilen oylar dengelenmeye çalışılacak.
Bir başka boyut, Suriyeliler kartıyla Avrupa Birliği ile ilişkiler de sürdürülecek ve Avrupa'nın iktidarlarına karşı olmaları önlenmiş olacak. Yine Suriyeliler denilerek bahşiş yani bir miktar para da alınacak. Keza milyonlarca Suriyeli ve göçmenle Türkiye'nin millet kimliği tarumar edilip ümmet anlayışına geçilecek ki İslamcıların gizli hedefi, gizli ajandası budur. Hayır öyle değilse cevap versinler. on bin, yirmi bin kişilik küçük göçmen gruplarından bile asrın yeni vebası gibi kaçınan Amerika ile Avrupa salakta. Bir tek Tayyip Erdoğan mı akıllı ki bizdeki sayı on bin, yirmi bin değil milyonlardır. Özetle Tayyip Erdoğan şahsi iktidarını koruma ve ideolojik tercihleri adına Türkiye'yi büyük bir tehlikeye atmıştır. Tayyip Bey ayrıca bu şekilde kendi tabanına fetih mesajını da veriyor. Ancak bu mesajın verileceği saha Suriye değildir, Ege'dir, Doğu Akdeniz'dir. Bakın değil aylar, artık yıl geçti, Türkiye Doğu Akdeniz'e tek bir araştırma gemisi gönderemedi. Madem öyle bir milyar dolar ödeyip o dört araştırma gemisini neden satın aldınız? Limanlarda çürüyecek idiyse yazık değil mi açlık sınırı altında yaşayan milletin parasına? Keza Ege artık Yunan denizi, hatta Yunan gölüdür. Yapılan ada işgalleri bizzat Erdoğan tarafından itiraz edildiyse, pardon siz neyin fethinden söz ediyorsunuz? Kendi vatan sınırlarına sahip çıkamayanlar nasıl fetihten, fütuhattan dem vurabilir? Kıbrıs yani Rumlar silahlandırılıyor ve Tayyip Erdoğan oralı değil. Tık yok ki. Kayıt düşüyorum, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yakındır peşkeş çekilecek. Evet, bütün bunlar fütühatçı A K P iktidarının derdi ve gündemi değildir. Onlar hala Suriyelileri Türkiye'de rahat ettirmekle meşguldürler. Hastaneler, eczaneler Türklere ateş pahası iken onlara bedavadır. Pardon, pardon, bir de Afrika'daki kabile devletlerine arabulucu oluyorlar. Malum üç gün önce Somali ile Etiyopya'yı barıştırdık diye manşetler atıldı, cakalar satıldı.
İnşallah doğru değildir lakin söylenen iki ülkenin barışması için Türkiye'nin ikisine de büyük yardımlar vaat etmesidir. Şaka yapmıyorum. Hem Somali hem Etiyopya'ya yüzlerce milyon dolarlık kıyaklar yapıldı Ankara'da dillerde. Bununla amaçlanan ne derseniz, Müslüman ülkeleri barıştıran ümmetin halifesi görünmek ve iç kamuoyuna dünya lideri mesajını vermektir. Düşünün, Abdullah Gül bile bundan etkilendi, Tayyip Erdoğan'a tebrik mesajı gönderdi. Bu durum eğer hakikat ise çok affedersiniz, ayranı olmayanın faytonla sıçmaya gitmesine benziyor. Tayyip Erdoğan'ın dünkü tuhaf ifadelerinden biri de Sosyal Güvenlik Bakanı'na dönüp silkele bunları şeklinde talimat vermesi. Pardon ama silkelemekten nedir kasıt? Sosyal Güvenlik Kurum alacaklarını hemen tahsil et demek ayrı, silkele demek ayrı. Gençler bilmez, silkele kelimesi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda siyasi literatüre girdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Ecevit hükümeti sorunların altında kalınca halk meydanlarda silkele Demirel düşecekler diye tempo tutardı. Özetle silkele sarsmak, alaşağı etmek demek. Tanım böyleyken bakan ne yapacak da belediyeleri sarsacak, alaşağı edecek merak ediyorum. Kastedilen şayet kural dışılıksa ülkenin birliğini temsil eden Cumhurbaşkanı nasıl böyle bir emir verir? Ancak olgular, gerçeklikler bunlar iken maalesef bütün anketlerde A K P hala birincidir. İşte son olarak Asal'ın araştırmasında A K P kararsızlar dağıtıldığında oyu yüzde otuz iki buçuktur. Buna karşın Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz nokta yedidir ki hatırlatayım, sekiz buçuk ay önce C H P A K P'nin beş puan önündeydi. Asal'ın araştırmasında kararsız seçmen oranı da yüzde otuzun üstünde. Evet, Türkiye dünyada enflasyon ve borçlanma şampiyonlarından biri iken, milyonlarca insan açlık sınırı altında maaş alır iken ve de ekonomide resmi iflas konuşulurken, bütün bunların sorumlusu olan A K P hala birinci olabiliyor.
Peki bu neden derseniz çok şey var. Birincisi az önce aktardım. Tayyip Erdoğan algı yaratmada Goebbels'in bile ötesinde. Siyahı bile beyaz olarak satabiliyor. Mesela Suriye'de gerçekte büyük bir yıkımın altında kalmamıza rağmen muzaffer olmuş komutan edasıyla zafer kazandık diyebiliyor, onu kutlayabiliyor. Evet, imajı, algıyı iyi yönetiyor ki hep söylerim, günümüzün gerçeği ne olduğun değildir, nasıl bilindiğindir. İkinci husus, muhalefette hala güven veren bir seçeneğin yaratılamaması. İtimat edilir, alternatif bulamayan kitleler bugünleri aramayalım noktasında. Cumhuriyet Halk Partisi'nin serencamı malum ortada. Deniz Baykal, Kemal Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel Tayyip Erdoğan için yekten şans oldular çünkü üçü de millete güven veremedi. Merkez sağda da güvenilir bir seçenek oluşmasına Tayyip Erdoğan izin vermedi. Şunu da ilave etmek zorundayım, Cumhuriyet Halk Partisi gelecek adına da umut vermiyor. Mahallesinde bile delege seçilemeyip Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde tepeden inme meclise giren Özgür Özel için C H P'nin başında bir gün daha fazla kalmak en büyük nimettir zira bu arkadaşın kapasitesi emin olun belediye meclisi üyeliğine anca yeter. Öyle olduğu için de Ekrem İmamoğlu dün belediye başkanı kimliğine rağmen Tayyip Erdoğan'a Suriye bağlamında cevaplar vermek zorunda kaldı. Birileri bu Özgür Özel'e nedir bu anket sonuçları, nerede normalleşme, nerede yumuşama sorusunu sormalı. Oysa otuz bir Mart sonrası Özgür Özel hemen taarruza geçseydi iktidar ve Erdoğan'ın kimyasını bozardı. Noktalamadan son bir rezalet, görüntüler sosyal medyada mevcut. Hani bir şerefsiz vardı. Manisa'da bir taksiciyi gasp etmek için bıçakla yaralamıştı. İşte o şerefsiz bıçaklı yaralama görüntülerine rağmen serbest bırakıldı ki emin olun buna benzer onlarca örnek verebilirim. Ama heyhat, bıçaklı saldırganı serbest bırakan yargımız mesela İsrail'le ticaret bitsin diyen genç kızları tutukladığı gibi ağır hapis cezaları istemiyle dava da açtı. Aynı şekilde Nasuh Mahruki gibi deprem kahramanı bir ismi Yüksek Seçim Kurulu'nu eleştirdi diye zindana gönderdi. İşte bunun adı da eşittir A K P adaletidir, A K P Türkiye'sidir.
Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.